Dünya çapında düzenlenen güzellik yarışmalarından birisi Miss Universe. İlk kez 1952 yılında Kaliforniya'da bir mayo firmasının sponsorluğuyla düzenlenmiş. 1951 İngiltere çıkışlı Miss World'ün ardından en eski ve tanınmış güzellik yarışması. Şov dünyasının önemli olaylarından, aynı zamanda bir yatırım alanı. Şu sıralarda organizasyonun Meksikalı ortağı Rocha Cantu'nun başka işleri nedeniyle gündemde. Cantu uyuşturucu kaçakçılığı, kaçak yakıt dağıtımı, silah kaçakçılığı ve organize suç faaliyetlerine katılım gibi suçlamalarla karşı karşıya. Aslında pek uygun bu organizasyonun başında bir mafya babasının olması. Kim daha güzel sorusunun pazara açılması, giderek güzellik yarışmalarının bir iş sahası haline gelmesi 19. yüzyıl Amerika'sında gerçekleşti. İlk güzellik yarışmasını Phineas Taylor Barnum 1854 yılında ABD'de New York'taki American Museum'da düzenlemek istedi. Katılan kadınların burada podyuma çıkması, jürinin seyircilerin de katkısıyla Amerika'nın en güzel kadınını seçmesi öngörülüyordu. Yarışma büyük tepki gördü. Ahlaksızlık, kadının teşhiri ve kadının pazar malı gibi değerlendirilmesi gibi ifadelerle Barnum hedef alındı. Oysa galiba iş işten geçmişti. Kadının pazar malı gibi değerlendirilmesi palazlanan Amerikan kapitalizmi için hiç de yeni bir şey değildi. Yarışma yasaklandı fakat Barnum engel tanımadı. Yarışma uzaktan çalışmaya geçti. Postayla toplanan fotoğraflar gazetelerde yayınlandı, halk oy verdi. Amerikan güzeli büyükçe bir para ödülü aldı ve tabii şov dünyasında ünlendi. Sonrası malum. İş 1990'larda şov dünyasında biraz palazlanmış her televizyon kanalı sahibinin kendi güzellik yarışmasını düzenlemesine kadar vardı. 1854'te skandallar ve infialle başlayan hikaye yine skandallarla sürdü. Bu hikayenin içinde bir de Sovyetler Birliği var. Batı'nın renkli dünyasında güzeller geçit yaparken sosyalist dünya kadınların bedensel özellikleriyle yarıştırılmasını kapitalist teşhircilik ve metalaşma olarak gördü. 1980'lere kadar Sovyetler'de güzellik yarışması yapılmadı. İşin ilginci Batı'da bu durum Sovyet tutuculuğunun bir sonucu olarak görülüyordu. Gorbaçov ihanetinin bir sinyali de burada ortaya çıktı. 1988 yılında Miss SSCB seçildi. New York Times'ın yorumu çok da yanlış değil. SSCB ideolojik çöküşünü güzellik yarışmasıyla ilan ediyor. Sovyetler çözüldü. 1994'te Rusya Miss Universe'e dahil oldu. Şimdi her taraf güzellik yarışması ve Batı'da güzellik yarışmalarının kadın düşmanı niteliğini herkes idrak etmiş durumda. Sovyetlerin 1920'de ilan ettiği doğrunun kesin kabulünü kapitalist dünyanın kadın hakları savunucuları 20. yüzyılın sonlarına doğru yaptı. Ama şu kesin, mafya patronu bir şef Miss Universe'e çok yakışıyor.